Evet, merhabalar. otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Ocak ayının son işlem günü Çarşamba günü Borsa İstanbul yüzde sıfır nokta sıfır yedi yukarıda sekiz bin dört yüz seksen seviyesine sekiz bin beş yüzlük barajını bugün de geçemediğini görmekteyiz. Evet, üzerinde konuşacağımız hisse senetlerinden Kuzey Boru hisse senedinin yüz seksen T L'yi bugün seans başında gün başında geçmeye çalıştığını gözlemledik fakat sonrasında buna gücü yetmedi. Bugün hisse senedi tavandan oldukça fazla satıcı olarak yüz elli bir T L'den işlem görüyor. Dolayısıyla Kuzey Boru hisse senedi bugün de tabandan kalkma ihtimalinin oldukça zayıf olduğunu ifade edebiliriz. Evet, Çates Elektrik bir başka halka arz hisse senetlerinden tabii ki gün başında Çates Elektrik'te doksan iki doksan üç T L'ye geçmeye çalışsa da aşağılara doğru hareketini sürdürdü. Bugün seksen nokta otuz T L'den işlem görüyor. Sanki seksen T L'lerin de aşağılarına doğru inme ihtimali mevcut olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki burada satıcıların seviyesi Cates Elektrik'in rotasını belirleyecek. Ve Ekos Teknoloji elli beş nokta sıfır beş T L'den işlem görüyor. elli dört nokta beş ile elli altı T L'lik marj arasında sıkıştığını gözlemledik. Mevcut durumda Kasım ayında halka arz edilen hisse senedi on dört on beş T L'lerden altmış T L üzerine geçmeye çalışsa da sonrasında aşağılara doğru hareketini sürdürmeye devam ediyor. Ve Dataget Bilgisayar yirmi dokuz nokta yetmiş dört T L'den işlem görüyor. yüzde üç nokta dörtlük bir artış BIST'e nazaran biraz daha sert bir şekilde yukarı doğru hareket ettiğini gözlemliyoruz. Sönmez Filament, Sönmez grubu iştirak firmalarından Sönmez Pamuk ile beraber yavaş yavaş sanki SNPAM ile beraber hareketlenmiş olan hisse senetlerinden yüzde iki nokta altmış altı yukarıya doğru hareket etmiş. Ve SNPAM hisse senedi dokuz elli beşte tavan açtıktan sonra hem on iki elli beşte hem de on üç elli beşte tavan seviyesini koruduğu P O I P hisselerinden gün içerisinde beş kere işlem görüyor. dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde hisse senedinin fiyatı şekilleniyor. Bir sonraki hisse senedinin fiyatının belirleneceği saat on yedi elli beş olacak. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.